Ne söyleyecekse söyle Veli.
Transfer bugün. Ama sen paranın teslimatıyla ilgili hiçbir şey söylemedin.
Zamanı gelmemiştir.
Yani ben paraya bir şey olmasın diye sormuştum.
Neyden çekiniyorsun?
Kadir'den. Ne yaptığını bilen var mı?
Öğreneceğiz. Beklersen öğreneceğiz.
Çetin.
Efendim abi.
Şimdi bütün polis muhbirlerine haber ver. Yarın Rusya'dan gelecek olan arabaya baskın düzenliyoruz. Tamam. O yüzden herkes ayık olsun. Özellikle sokaktaki herkesi de uyandırın.
Tamam abi ama gerçekten gemiye mi baskın yapacağız?
Ya şimdilik başka bir soru sorma. Sen dediğimi yap. Herkesi bilgilendir.
Tamam, baş üstüne abi. Ha abi.
Ha.
Savcılık Kerem'in mahkeme sevkini yaptı abi.
Ha biliyorum. Biliyorum.
Gereği düşünüldü. Tüm dosya kapsamından anlaşıldığı üzere şüphelinin üzerine atılı bulunan kasten öldürme suçunun vasıf ve mahiyeti, dosyada mevcut bilirkişi inceleme ve tespit tutanağı, şüpheliyle ilgili yapılan tespitler ve maktulün ölümüne sebep olan silahta şüphelinin parmak izi olduğunun tespiti karşısında kuvvetli suç şüphesi mevcut olduğu, işlediği suçun ağırlığı nedeniyle kaçma şüphesinin bulunması ve delil karartma şüphesiyle suçun yasal alt ve üst sınırı dikkate alındığında adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağı anlaşılması, tutuklama tedbirinin daha uygun ve orantılı değerlendirilmekle şüphelinin CMK 100 ve devamı maddeleri uyarınca tutuklanmasına.
İzin verir misiniz?
Cemre, daha hiçbir şey bitmedi biliyorsun değil mi?
Bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Benim ufak bir işim var.
Ne işin var?
Sonra anlatırım.
Emin misin? Yarın operasyon düzenlenecek gemiye yani. Doğru mu? 2 saat sonra bir uçak inecek. Kurye pilot. Teslimat havalimanı değil. Mahmut Paşa.
Tamam.
Pilotun araç bilgileri telefonunuza bildirilecek. Şayet bir aksilik olursa Ruslarla sen muhatap olacaksın. Daha önce de muhatap olmuşluğun var, değil mi?
Var.
Bütün aileni bunlar yok etmişti.
Severim Rusları. Prensip sahibi insanlardır. Affetmezler, merhamet etmezler. Size de merhamet etmezler. Ben de korumam.
Ne oldu Yakup meselesi?
Abi arıyoruz hala ama şey yok.
O ne demek bulamıyoruz ya? Oğlum şu zamana kadar bulamadıysanız yanlış yere bakıyorsunuz demektir. Bak bu Yakup denilen fare gibidir ha, fare. Anladın mı? Onu böyle gezerek bulamazsınız. Nerede delik var, nerede çukur var gidip oraya bakacaksınız.
Tamamdır abi.
Ayıptır benim kardeşim bak tutuklu şu anda. Hala bana kalkmış diyorsunuz ki Yakup'u bulamadık. Yakup'u gidin bulun.
Baş üstüne.
Baş üstüne abi.
Hala Yakup'u bulamadık diyor. Para charter uçakla geliyor. Kurye uçağın pilotu. Çetin toparlan çıkıyoruz. Aşağıda operasyon bilgisini vereceğim. Akif'le Tayfun'a da söyle hemen geri dönsünler.
Tamam abi. Hadi beyler. Hadi, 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 hadi.
Başkomiserim, misafiriniz var. İçeride odada sizi bekliyor.
E söyle beklemesin şu anda.
Çok acil olduğunu söyledi ama.
Oo, ben kimleri görüyorum böyle burada ya? Sen buralara böyle teşrif ettiğine göre büyük patlamışsın demektir, öyle değil mi? 44-14 merkez, 44-14 merkez. Şahıs şu anda görüşümde. Siyah bir panel van araca biniyor. Takip mesafesinde kalın, çakozlamasın mevzuyu.
Anlaşıldı 44-14.
Araba hareketlendi, hazırlan.
Ben sana kaseti aldığımı söyledim mi? İkinci denemede aldım.
Nerede şimdi?
Arkada bagajda montumun cebinde.
Her şey hazır. Kurye teslimat noktasına gidiyor.
Kurye çıktı. Adamı çarşı çıkışında alın. Hayırdır? Hediyelik eşya mı bakmaya geldin?
Ben özgür bir adamım. Dilediğim gibi davranabilirim. Sen? Operasyon mu var?
Vardı. Bitti. Ama merak etme, sen kafanı rahat tut. Ben seni içeriye almadım. Dükkana bilerek almadım. Seni teslim almayacağım. Seni teslim almayacağım. Çünkü sen öleceksin. Ve o zaman ben senin cesedini gelip teşhis edeceğim. Ve diyeceğim ki işte bu Veli Cevher.
Başkomiserim.
Buyur.
Çantanın içinde yüklü miktarda para var. Kuryeyi de aldık.
E tamam o zaman alan adamları toparlanın çıkıyoruz.
Bunu alıyor muyuz abi?
Yok. Bizim cesetlerle işimiz yok. Canlıları aldık. O bize yeter.
Kurtuluyorsun lan Adem. Kurtuluyorsun oğlum. Az kaldı. Az kaldı.
Seni köpeklerin önüne atacaklar. Seni paramparça edecekler Bili. Ama yalan yok, için bir parça cız edecek. Çünkü ne de olsa biz bir zamanlar kardeştik. Kardeş.
Sebebi ziyaretin?
Peşinde olduğum şey.
Ne oldu? Yakaladın mı yoksa?
Belki yakaladım.
Sen yakalayamazsın cansızı.
Niye yakalayamaz bir şey?
Yakalasaydın haberim olurdu.
Nasıl haberin olurdu mesela?
Bir bak, etrafına bir bak. Ben sadece eşya biriktirmiyorum. İnsan da biriktiriyorum.
Peki o biriktirdiğin insanlar Cansız'ın parasına el koyduğumu da söylediler mi sana?
Yok, söylemedim.
Güzel. O zaman benden duy. Cansız Efendi'nin Rusya'dan gelen paralarına ben el koydum. O biriktirmiş olduğun insanlar Cansız Efendi'ye söylesinler onun parasına el koyduğumu. Anladın mı?
Çoktan haberi olmuştur. Hamlesini hazırlıyordur. Zamanını bekliyordur belki.
Ben hazırım dayı. Sıkıntı yok.
Orasını bilemezsin. Nereden saldıracağını biliyor musun mesela?
Bilemezsin.
Bakarsın o saldırmaya hazırlanırken ben ona da veririm hemen. Hı? Şimdi uzatmayalım. Sen benim tarafımda mısın yoksa karşı tarafta mısın?
Kimsenin yanında ya da karşısında değilim.
Yanlış. Bu yanlış bir şey. Sen benim tarafımda değilsen karşı taraftasın demektir. Yanlış. Bana ikinci basamağı vereceksin. Ve ben tekrar buraya bunun için geleceğim. Haydi.
Parayı aldı. 7 milyon euro. Şimdi Ruslar arayacak. Ne diyeceğiz onlara? Fikri olan var mı?
Para senin yüzünden gitti. Daha önceden haber verseydin hazırlık yapardık.
Kaset
Ne kaseti?
nerede?
Ne kaseti?
Adem, sen kasetin nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Adem, sen kasetin nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Burak.
Kaset nerede? Veli. Veli, sana ne demiştim? Aile zaaftır. Onlardan kurtulmazsan zayıf düşersin. Bak bu kadar işte. Bu kadar. Şimdi artık kaset nerede? Sen düşün. Burak, hadi gel.